Kimsin ulan sen? Kimsin? Kimsin sen? Kimsin? Asıl sen kimsin? Kim olduğunu mu unuttun? Sen böyle bir tuzağa nasıl düşersin ha? Nasıl?
Sakin olun Erman Bey.
Ben, ben Erman Barka'yım. Erman Barka.
Erman Bey, siz ne oyunlar bozdunuz? Cezayir'i alt edecek gücünüz var. Oğlunuzu kurtaracak planınız da olacak. Yeter ki biraz düşünün.
Evet. Ben Erman Barka'yım. Serkan İsviçre'deydi.
Hemen bir ekiple oraya gidiyorum.
Cezayir ailesinden uzak kalamaz. Hele böyle bir hamleden sonra ailesini korumasız bırakamaz. Bir an önce ülkeye geri dönecek ve Serkan'ı da buraya getirecek. Musa, sen de bu arada özel havaalanlarını takip et. Çabuk.
Emredersiniz Erman Bey.
Nereye gidiyoruz? Cevap alabilir miyim? Nereye gidiyoruz?
İstanbul'a geldin mi daha önce hiç?
Benim sorum bu değildi.
Benim de cevabım bu değil.
Ben burada doğdum. on sekiz yaşında gittim Amerika'ya. Oldu mu? Şimdi nereye gittiğimizi öğrenebilir miyim?
Boş ver. Yolun keyfini çıkar. Bazen varacağımız yer değil, yolun kendisi güzeldir.
Sen şimdi bütün köşelere, bütün sınırlara, her yere adam dikmişsindir. Ama o ağaçlar meyve vermezler. Söyle beklemesinler.
Cezayir. Cezayir. Sana öyle ağır bir fatura keseceğim ki.
Boş laf dinleyecek halim yok. Ne yapacağını biliyorsun. Müfit'in oğlunu ver, oğlunu al, o kadar.
Senden bunu Müfit mi istedi?
Oğlunu senin alıkoyduğunu bile söyleyemedi. Hakkını yemeyeyim. Çok korkutmuşsun, iyi köşeye sıkıştırmışsın. Ama ben köşelere sığmam Erman.
Seninle hiçbir zaman anlaşmayacağım Cezayir. Bak, oğlumun kılına zarar gelirse önce aileni, sonra da o yoldaşım dediğin adamlarını tek
İki şeyi fark etmen lazım Erman Barka. Birincisi, hiçbir şey yapamazsın. Oğlun benim yanımda. İkincisi, artık Müfit'i sıkıştırdığın o köşede sen varsın. Çocuğu ver, oğlunu al, nefes al. Ya da nefessiz kal. Gör bakalım nasıl oluyormuş.
Müfit kim?
Bir arkadaş,
Babamla ne ilgisi var?
konuşmaları duydun. Bence anladın durumu.
Benim babam birinin çocuğunu kaçırmaz. Sizin gibi biri değil.
Keşke babam bizim gibi olsaydı biraz. Babanın ne iş yaptığını biliyor musun?
Bazı gizli görevleri var. Üst düzey anlaşmalar yapıyor. Ülkeler arası güvenlik problemlerini çözüyor. Arabuluculuk ediyor. Babam güvenilir bir iş insanı.
Senin baban hıyar ağasının teki. Ülkeler arası problemleri çözüyormuş. Ulan senin baban problemin ta kendisi. Öldürttüğü bir sürü insan sayarım sana. Sırf önüne çıktığı için babanın.
Yalan söylüyorsun. Beni babama karşı kışkırtmak için yapıyorsun bunu. Diyelim ki babam dediğin şeyleri yapmış olsun. Bu Müfit mi nedir? Oğlunu kaçırmış olsun. Senin yaptığın peki?
Kısasa kısas bizde haktır. Ama biz baban gibi değiliz. Masumlara kıymayız. En azından sen de şimdilik masum görünüyorsun. Sana zarar vermeyeceğim şimdilik. Sözümü dinle yeter.
Dinlemezsen?
Seni koruyamam. Koruyamazsam da babanın düşmanları senin burada olduğunu öğrenirler. Ve onlar da benim kadar misafirperver değiller. Sen sözümden çıkma. Ben de seni aldığım gibi iade edeyim.
Reis, ileride çevirme var.
Adam başı polise denk geliyoruz arkadaş. Gir şu benzinciye. Atakan uyarmıştı. Polis barikatını geçemeyiz şu anda.
Nasıl götüreceğiz bunu?
Depoya kadar da en az yirmi tane çevirmeye gireriz biz. Başka bir yol bulmak lazım.
Amca, düşündüğüm yere götürmeyeceğiz değil mi?
Her şey yolunda mı?
Yolunda, yolunda. İyiyim. Merak etme. Sen, yani siz nasılsınız?
İyiyiz biz. İkimiz de iyiyiz.
İtme. Yürümeye çalışıyorum gördüğün gibi. Hanımefendi. Hanımefendi lütfen. Kaçırıldım. Polisi arayın. Lütfen.
Lan oğlum. Ne lan bu? Her gördüğünden şeker dilenen bebeler gibi. Yürü.
Misafir değil, gördüğün gibi. Erman Barkan'ın oğlu. Getirmek zorunda kaldım.
İyi de burada ne işi var?
Leyla gidecek başka bir yer yoktu. Mecbur buraya girdi.
Onu sormuyorum Cezayir.
Bu Erman şerefsizi Müfit'in oğlunu kaçırmış. Onu geri almaya çalışıyoruz.
E ne olacak şimdi, burada mı kalacak?
Yok yok. Şu cendereden bir kurtulalım. O zamana kadar bizim çocuklar ona göz kulak olacaklar. Sonra alacağız.
Tamam.
Konuş.
Behçet, Erman Bey seninle görüşecek. Buraya gel.
Allah Allah.
Ben öyle kapınıza çağırıp kemik verdiğiniz köpeklere benzemem. İstediğim zaman gelirim, istediğim zaman giderim. İstediğim zaman tövbe ederim, İstediğim zaman bozarım.
Cezayir meselesini görüşecek. Seninle aynı tarafta olduğunu bilmeni istiyor.
Anladık. Düşmanımız ortak. Ama ben Cezayir'le kendi davamı kendim halledeceğim. Kendi tabancamla. Başkasınınkiyle değil.
Çayı ziyan ettin, bardağı da boşuna kırdın. Bir şey yapacaksan ettiğin yemini unutmadan yap.
Yeminimden dolayı sinirliyim abla.
Burhan'ın bedenine solucan yürümeden bu işi hallet Behçet. Yoksa hakkımı helal etmem sana.
Adam kapımıza kadar geldi ya. İsteseydi bizi patlatabilirdi. Tahminimden daha güçlü çıktı. Daha büyük çıktı herif.
Nice büyükler geldi geçti bu dünyada. Bazısını bir küçük çıban öbür tarafa gönderdi. Sen kendini küçük göreceksen ben başka çare bakayım.
Abla ben kendimi küçük falan görmüyorum. Halletmeye çalışıyorum işte. Para lazım. Adam lazım.